mutfağının enfes harmanı, katkısız, koruyucusuz, yayla haşlanmış, suyu süzülmüş yeşil mercimek ve yayla haşlanmış, suyu süzülmüş Meksika fasulyesi ile sofralarınıza geliyor. 200 derece fırında pişirdiğimiz ve kabuklarını soyduğumuz patlıcanları ince ince kıyıyoruz. Kavurduğumuz soğanla salçayı, yayla haşlanmış, suyu süzülmüş yeşil mercimeği ve baharatlarımızı ekliyoruz. sarımsak ve tuz ile karıştırdığımız yoğurdu patlıcan ekleyerek iyice karıştırıyoruz. Yeşillik karışımımıza közlenmiş kırmızı biber, kornişon turşu, tuz, limon suyu ve zeytinyağını ekliyoruz. haşlanmış mısırı veya haşlanmış suyu süzülmüş Meksika fasulyesi karışımıza ekleyerek iyice karıştırıyoruz. yerle ile salatamız sadece birkaç dakika içinde hazır. Afiyet olsun.